Merhaba, hoş bulduk.
Evet, hoş geldiniz diyelim. Siz de hikayenizde bu güzel anlamlı projede yer alıyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz?
Yani öncelikle teşekkür ediyorum sevgili Ömür'e. Bu fırsatı bana sunduğun için. Ya eğitime gelince çocuklar tabii ki eşit doğuyorlar ama herkes şanslı olamıyor. Bu konuda değişim getirecek bizleriz. Daha şanslı olanlar özellikle, değil mi? Bu kitap bence çok çok değerli. Tüm kız çocuklar eğitim görsün. Çünkü bizim geleceğimiz onlar. Değil mi? Evet.
İlk teklif gelince nasıl bir hikayede kafanızda canlandırmıştınız? Nelerden bahsettiniz hikayenizde?
<laughs> Ya ilk başta ne yazayım diye düşünürken annem bana bir tavsiyede bulundu. Bir çocuk anını yazabilirsin belki dedi. Böyle düşününce hakikaten güzel bir anı geldi aklıma. Onu yazdım. Yani umarım keyif alırlar okuyucular. Hı hı.
Emeğine, güzel kalbine sağlık.
Ama ne demek, hepimizin çok değerli insanların hikayeleri var burada.
Teşekkür ederim.
Sizin var mı okuduğunuzda böyle şaşırdığınız, merak ettiğiniz biri içlerinde?
Ya hepsi çok özel gerçekten. Kerem Bürsin hikayesinde kendimi biraz buldum bu arada. Hani o da yabancı ülkede yaşadığı ismiyle ilgili <laughs> güzel bir hikayesi var. Ben de benzer bir şey yaşadım ama bütün hikayeler çok değerli gerçekten. Hepsi birbirinden özel ve kişisel. Evet. Teşekkür ederim.
Peki onun dışında neler yapıyoruz efendim?
Bunun dışında <laughs> ne sormak istersiniz?
Peki abi. Göremiyoruz sizi uzun.
<laughs>
Neler yapıyorsunuz? Çocuğunuz da büyüyor. Nasıl vakit geçiriyorsunuz?
Evet, günlük hayat devam ediyor. Demir iyi, aile hayatı devam ediyor. Bir taraftan iş kovalamaca tabii ki her zaman, değil mi?
Var mı yeni projeler? Neler bekliyoruz?
Birkaç tane başvuru oldu, nasıl söyleyeyim, böyle deneme çekimi oldu bir dizi için. Cevap bekliyorum açıkçası. Umarım kazanırım rolü.
Nasıl bir...
<laughs> Setleri özledim gerçekten.
Var mı böyle hayalini kurduğunuz, yani her şeyi bırakmadan önce şu rolü de yapmak istiyorum dediğiniz bir rol sizin için?
Ah, çok yani çok var yani tabii ki daha hala doymadım bu konuda. Şu an aklıma bir rol gelmiyor ama mutlaka kendi içinde dönüşen bir rol olabilir. Beni yine bana bir sürü şey öğretebilecek bir rol tabii isterim. Beni geliştiren bir rol olsun isterim. Farklı taraflarımı ifade etmek açısından güzel olur. Evet.
Peki son dönemdeki dizileri izlediğinizde bu karakterlere yakın isimler var mı? Böyle eskisi kadar dizilerin iyi olmadığı yönünde böyle insanlar fikir beyan ediyor ama.
Şu an yok. Şu an öyle bir şey olmadı. Başka bir soru <laughs> sorabilirsiniz. Kusura bakmayın, tam cevap veremedim ona.
Peki son olarak da şeyi soralım. Siz de iyi niyetinizin kurbanı olmuştunuz bir kuruluş dernekte. Mahkemelik olmuştunuz. Son durum onları
Kurban rolünü çok sevmiyorum hayatta. Ben öyle bakmıyorum hayata.
mağdur edildiniz diyelim.
Ben kurban değilim. Hayır hiç yani evet.
Ya bu konuda ne diyebilirim? Bahsedilen kişiyle ilgili sanırım yardım ve insanlık anlayışımız farklıydı. O yüzden resmi olarak yollarımızı ayırdık. Ama ben şunu söylemek isterim. Hani hayatta cesur adım atmak önemli bir şey. Karşımızda bu tür şeyler çıkabilir. Bu hayat içinde bir şey bu. Kendinize güveniniz, inancınız, iyi niyetiniz bence bu tür şeylerle çok daha iyi mücadele edebilirsiniz buna sahipseniz, değil mi? O yüzden mesela bu çocuklar için de bunu verebilmek çok önemli. Yani hayatta bazı şeyler ters gidebilir. Önemli olan devam edebilmek, tekrar ayağa kalkmak. O yüzden biz her şeyi aşarız. Yani biraz da risk almak önemli değil mi hayatta? Yani adım atmak adına. Ben öyle düşünüyorum.
Peki.
<laughs> Yani ya onun dışında hukuki süreç başladı.
Hani, evet o yüzden sordum. Son durum nedir diyor orada.
Menajerim, ben mağdur olmadım aslında. Yani menajerim daha çok mağdur oldu. O bahsedilen kişiye yardım etmek istedi. İyi niyetle. Tamam, karşıdaki insan evet oldu ama yani biz bu tür şeylerden de çok şey öğrenebiliriz insan olarak.
İyi niyet mağduriyeti oldu yani.
Ben hep böyle bakıyorum. Ha, evet tabii ki, evet.
Ders çıkarım.
Hayata dair şeyler bunlar. Şimdi devam edelim değil mi?
Peki.
<laughs>
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.